Herkese iyi akşamlar. Ben Seda Öztürk. FinansHub'la haftalık piyasa analizine hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda ABD Başkanı Trump'ın Çin'le gümrük tarifeleri konusundaki restleşmeleri gündemdeyken bu hafta oklar Avrupa Birliği tarafına çevrildi. Avrupa Birliği ile Trump arasındaki restleşme Cuma günü Trump'ın 1 Haziran itibariyle Avrupa Birliği'ne %50 oranında gümrük tarifesi uygulayacağı yönündeki açıklamasıyla ABD ve Avrupa piyasalarını aşağı çekti. Gümrük tarifesi müzakerelerine yönelik ABD Hazine Bakanı Scott Bessent'tan da açıklamalar geldi. Çin ve Hindistan'la görüşmelerin olumlu ilerlediğini, Avrupa Birliği dışındaki ülkelerle karşılıklı iyi niyetli görüşmelerin devam ettiğini ifade etti. Bununla beraber hafta başında Moody's'in ABD'nin kredi notunu düşürmüş olması, vergi indirimiyle ilgili yasa tasarısının meclisten geçirilmeye çalışılması, ABD tarafında hem belirsizliğin artmasına hem de fiyatlamaların dolar aleyhine dönmesine neden oldu. Bu gelişme güvenli liman algısını öne çıkarıp riskli varlıklara, hisse senedi piyasalarına satış getirirken altın ve kriptoya yönelimleri arttırdı. Bu gelişmeler doğrultusunda altının ons fiyatı bu hafta %4.8 artışla 3357 dolar, gram altın ise 4216 TL seviyesine geldi. Dolar TL 39.03, Euro TL 44.24, dolar Euro paritesi 1.13 seviyesinde. Merkez Bankası 2025 yılı için petrol fiyatı tahminini 76,5 dolardan 65 dolar 80 sente düşürdü. Brent petrol cuma seans kapanışı itibariyle 64 dolar seviyesinden işlem görüyor. Borsa İstanbul bu haftayı %3'ün üzerinde değer kaybıyla kapattı. Geçen hafta yükseliş gösteren BIST 100'de bu hafta görünüm terse döndü. Globaldeki gerginlik, global risk iştahının düşmesi bizi de negatif etkiledi. Cuma satış baskısı Trump'ın Avrupa Birliği'ne yönelik tarife açıklaması ve Amerika'nın açılışıyla beraber bir miktar daha arttı. Her ne kadar son 5 haftadır yabancı yatırımcının ilgisini görsek de borsa dışı TL varlıkların daha pozitif, borsanın negatif ayrıştığı bir süreç geçiriyoruz. Bununla beraber tahvil piyasasında yabancı yatırımcının tahvil alımlarını gözlemliyoruz. 2 hafta boyunca 3 milyar dolara yakın alım gerçekleşti. Bu haftaya baktığımızda haftalık bazda son bir yılda en büyük tahvil alımı gerçekleşti. Perşembe günü gözler Merkez Bankası'nın enflasyon raporu toplantısındaydı. Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininde revizyon beklenmiyordu ve öyle de oldu. Enflasyon tahmin aralığı %19-29 olarak korundu. Bu haberle birlikte TLREF faizi %45 seviyesine inerek 17 Nisan faiz kararından bu yana en düşük seviyeye indi. Bütün bu gelişmeler önümüzdeki günlerde piyasanın daha normalleştiği bir fiyat mekanizmasına işaret ediyor.
Cuma günü ise 3 önemli rapor takip ettik. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararına yönelik Morgan Stanley, Mayıs ayı enflasyonu %2'nin altında kalırsa, KGF kredileri çok fazla verilmez ve sınırlı kalırsa, Merkez Bankası Haziran ayında faiz indirimine gidebilir işaretini verdi. Goldman Sachs ise bu şartlar altında Merkez Bankası'nın Temmuz ayında faiz indirimine gidebileceğini düşünüyoruz dedi. HSBC'deki raporda ise gelişmekte olan ülkeler arasında Türkiye'deki 5 yıllık tahvil göstergesi al önerisinde bulundu. Siyasi gerilimlerin azaldığı, rezerv birikiminin olumlu görünüm sunduğunu paylaştı. Bu haftanın iç tarafta en önemli haberi Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından geldi. İmalatçı KOBİ'lerin yararlanabilmesi için 30 milyar liralık yeni destek paketinin devreye alınacağı açıklandı. KGF kredisi haberi ihracatçıları, KOBİ'leri ve imalat sanayisini rahatlatmak açısından son derece önemli bir haber olarak karşılandı. Borsa İstanbul özelinde önümüzdeki haftalarda rezerv artışının olduğu, fonlama tarafındaki faizlerin normalleştiği, TL mevduata ilginin arttığı ve dolarizasyona kaçışın olmadığı bir senaryo Borsa İstanbul'a hız kazandıracaktır. Sıkı para politikasının devam edeceğine dair beklentiyle beraber analistlerin Borsa İstanbul'a yönelik 12 aylık hedef fiyat beklentileri ise 14.600 bandından kademeli olarak 13.800 bandına doğru geri çekilmiş durumda. Ancak mevcut durumda hala %45'lik bir yukarı yönlü performans beklentisi var. Önümüzdeki hafta ABD yine piyasaları domine etmeyi sürdürecek. Buna ek olarak KGF kredilerinin şirketleri nasıl etki edeceği konusu takip edilmesi gereken önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Hepinize mutlu akşamlar dileriz.